Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle Nako'nun Angora Lüks ipiyle karşınızdayım. İpimin rengi lila. Şöyle renk numarasını sizinle paylaşmak istiyorum. 6880 renk numarası hanımlar. Tığım 4 numara, her zamanki gibi angoralarda kullandığım 1.60 milim. Elimin alışık olduğu tığ bu. Bunu kullanıyorum hanımlar. Şöyle smokin modelini yapacağız inşallah. İpimizi şöyle kenara alalım. Hanımlar, her bir modelim için 22 tane trabzan bana lazım. Kenarları için 8 8 yapacağım. 16 kenarlar için bana lazım. Şöyle ben modelimi başlamak için Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekiyorum. Dediğim gibi her bir model için 22 tane trabzan bize lazım. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Bunu kenar sayalım hanımlar. 8 8 16. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. Bu bizim bir modelimiz oluyor hanımlar. Şimdi 12 tane yine çekeceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane çekiyorum. Şöyle zincirimle beraber 12 olacak hanımlar. 1 2 3 tane zincir çektim, ipimi doladım, tuttum, şöyle zincirime batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şu zincirimizi trabzandan saydığımız için şöyle tek tek zincirlerime batıp ikili trabzanları yapacağım hanımlar. Tek sıradan ben model anlatacağım sadece. Onun için tek sıra trabzan yapacağım. Siz yelek yapacaksınız. 3 4 istediğiniz kadar trabzan çekebilirsiniz. Yani sıra yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle ışığımı biraz ayarlayayım.
Çekebilirsiniz trabzanlarınızı. Ben sadece de model anlatacağım için tek sıra şimdi trabzan yapacağım. Hanımlar, ben trabzanlarımı yaparken siz halen kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Her gün bir video paylaşıyorum. Abonelikler kesinlikle ücretsiz. Bunu da söylemek istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Instagram'dan da takip etmek isterseniz Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle, Instagram'da, Pinterest'ten de yine Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle oradan da beni takip edebilirsiniz hanımlar. Şimdi ben bunu böyle bu şekil sıra sonuna kadar yapıp gelip modelimizi beraber kuralım inşallah. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. 1 2 3 zincir çektim, trabzanlarımı çevirdim, ipimi doladım, baştakine değil bir sonrakine batıyorum. Zincirimi de sayıyorum trabzandan. 1 2 3 4 5 6 7 ve de 8. Şöyle 8 tane trabzanım oldu. 1 2 3 zincir çektim. Hiç ip dolamadan 1 2 atlıyorum. Üçüncüye sık iğne ile şöyle zincirimi sabitliyorum hanımlar. 1 2 3 zincir çektim, ip doladım. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye şöyle bir trabzan yapıyorum. 1 2 zincir çektim, ipimi doladım. Aynı trabzanın içine batıyorum. Bir trabzan daha, bir V oluşturuyoruz. 1 2 3 zincir sayıyorum. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye sık iğne ile şöyle sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 üçüncüye batıyorum. Şöyle bakın hanımlar, bu şekil. İpimi doladım, yandakine battım. 1 2 trabzan. 3 4 5 6 7 8 9 ve de 10. 10 tane trabzan yan yana yaptık hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 zincir. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye trabzan yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir V oluşturuyorum. 1 2 3 zincir. 1 2 üçüncüye batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 ipimi doladım. 1 2 üçüncüye batıyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Tiftikli ip seven hanımlar, Nako'nun Angora lüksü baya bir tiftiği var. Eğer seviyorsanız çok fazla tiftikli sevenler bunu alabilir. Alize'nin tiftiği daha güzel, daha az. Bunun daha çok sevenler için bunu tercih etmek isteyenler alabilir. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir ve modelimi çevirdim. Baştakine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzan. Bütün trabzanlarımın tepesine batıp trabzanlarımızı yapıyoruz hanımlar. Kenar trabzanlarımı bitirdim. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Şu V'min içine giriyorum. Direktmen V'min içine batıyorum. Şöyle ikili bir trabzan. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıp bir V daha oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Trabzanlarımın tepesine batıyorum tek tek. 10 tane trabzanımız var. Trabzanlarımızı yapıyoruz hanımlar.
1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım ve V'min içine batıyorum. İkili trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Trabzan. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım ve kenar trabzanlarımızı bu şekil batıp kenar trabzanlarımı yapıyorum. Sıra sonuna geldim. 1 2 3 zincir, modelimi çevirdim hanımlar. Modelimi çevirdim. İpimi doladım. Birinciye değil ikinciye batıyorum, trabzanlarımı yapıyorum. Trabzanlarımı bitirdim. Kenar trabzanımı 1 2 3 zincir. Şöyle 5 tane zincir çekmiştik. Tam altından girip şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir çektim. İpimi doladım ve V'min içine giriyorum. Bir trabzan yaptım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı V'nin içine giriyorum. Bir trabzan daha. Bir ve oluşturuyorum. 1 2 3 zincir. Tekrar zincirimin altından girip sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum ve trabzanlarımı bu şekilde trabzan olarak devam ediyorum hanımlar. Bu şekilde trabzanlarımı, herhangi bir işlemim yok. Trabzanlarımı yapacağım. Burada yaptığımız işlemi burada da devam ettireceğiz. Sıramı bitirip geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Şu kenar trabzanımı da yaptım. Tekrardan 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve hemen içine giriyorum. Şöyle ikili trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı V'nin içine girip bir V oluşturuyorum yine. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum. Trabzanımı yaptım. 1 2 tane trabzan yaptık hanımlar. 1 2 trabzan mı yaptım? Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane trabzan zincir çektim. Şöyle 3 sıra trabzanımız oldu. 1 2 3. Şu alttaki zincir lastiğimizin dışında. Şimdi buradan sayıyoruz. 1 2 3 4 5. 5 ile 6'nın arasına, trabzanın arasına giriyorum. Şöyle bakın alttaki zincire batıyorum trabzana. Şöyle sık iğne ile zincirimi sabitliyorum. 1 2 3 zincir, modelimi çevirdim. Bakın hanımlar, ipimi doluyorum. Zincirimin içine giriyorum. Bu zincirimizi de trabzandan sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Zincirimle beraber 10 tane trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Hemen şöyle arkadan şöyle giriyorum zincirime, şöyle sabitliyorum. Sık iğne olarak sabitliyorum bunu da. İpimi doladım. Arkadaki trabzanlarımı devam ediyorum. 10 tane trabzanımız var. 2 tane yaptık. Şimdi tekrar sayıyorum. 1 2 3 4 5 ve de 6. 6 tane trabzanımı yaptım arada. Şu baştaki 2 taneyi saymadım hanımlar. Arada yaptığım trabzanları saydım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çektim. Aynı yere dönüyorum. Bakın aynı yere batıyorum. Önce zincirimi battığım yere batıyorum. Sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Tekrar 1 2 3 zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. İpimi doladım. Zincirimi trabzandan sayıyorum. 1 zincirin içine girdim. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane trabzanımız oldu. 1 2 3 zincir çektim. Tekrardan aynı şekilde şöyle arkadan batıyorum. Şöyle zincirimi sık iğne ile zincirime sabitledim. İpimi doladım. Trabzanlarıma devam ediyorum. Burada 2 tane trabzanımız kaldı. 2 tane trabzanımızı yapıyoruz. 1 ve de 2. Bakın şöyle smokin yakası oldu. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. V'min içine giriyorum ve V'mi yapıyorum bu şekilde. Ben bunu gideyim kenar trabzanımı yapıp döneyim. Şurada tekrar arkada göstereceğim size. Modelimizin arka yüzündeyiz. Geldik, trabzanlarımı yaptım. Şöyle kenar trabzanlarımı tekrardan 1 2 3 zincir çektim. Şu beşli zincirimin içine giriyorum. Sabitliyorum sık iğneyle. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. V'min içine giriyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı şekilde V'min içine girip bir V yapıyorum. 1 2 3 zincir, zincirin altından girip sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve şöyle trabzanlarımızı yapacağız tekrardan. 10 tane trabzanımızı yapacağız hanımlar. Bakın 1 baştakine battım 1. Bakın şu zincirimizi battığımız yere bakın bu şekilde trabzanımızın tepesine batıyoruz. 2 ipimi doladım. Bir sonraki trabzana batıyorum. 3 bir sonrakine 4 5 6 7 8 9 ve de 10. Bakın hanımlar, 10 tane trabzanımız vardı. Tekrardan 10 tane trabzanımızı yaptık. Yani şuralara batmıyoruz. Şu yaptığımız modele batmıyoruz. Sadece trabzanlarımızın tepesine batıyoruz. 1 2 3 zincir. Bu şekilde modelimi tekrardan 2 sıra daha trabzanımı yapacağım. İkinci modeli de yapacağız hanımlar. 3 sıra trabzanımızı yaptıktan sonra 4. sırada modelimizi kuruyoruz. 2 sıra daha trabzanımı yapayım. Model sırasında yine beraber yapalım inşallah.
Evet hanımlar, şöyle biraz ışığımı ayarlayayım. Modelimi 3 sıra trabzanlarımı yaptım, geldim. Şöyle hanımlar, şunu da söylemek istiyorum. Kenarlar hariç, kenarlar hariç şu kadar. Şuraya kadar 10 tane trabzanımızla şu ara modelimiz, tek ara modelimiz 22 tane trabzan. Sadece şu ara trabzanlarımız 12 tane trabzan lazım bize. Şöyle ikisini yaptığım için 22 artı 12 yaptım ya, şu model içinde 12 tane trabzan yaptım. Onu da söylemek istiyorum. Yani siz yaptığınız zaman her bir modeliniz aynı eşit gelmesi için şöyle 22 tane yaptıktan sonra mutlaka 12 tane şu kenar için yapın hanımlar. Yani fazladan 12 tane trabzan yapın ki modeliniz eşit gelsin. 22 artı 12. Şu trabzanlar hariç, kenar trabzanları hariç hanımlar. Bunu da söylemek istedim. Şöyle birinci trabzanımı yaptım, ipimi doladım ve ikinci trabzanımızı yaptık. 2 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tekrardan bakın şuradan sayıyorum. Birinci trabzanımızdan. Bakın modelimizden sonraki trabzanları. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ile 6'nın arasına giriyorum. Aynı şekilde alttaki modelle yaptığımız trabzana batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum zincirimi. 1, 2, 3 zincir. İpimi doladım ve tekrardan zincirimle beraber 10 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir ve şöyle arkadan batıyorum zincirimi. Şöyle sabitliyorum zincirimi. Aşağı indim. İpimi doladım ve arkadan kalan trabzanlarımızı yapıyoruz. 1. Arada 6 tane trabzanımız var. 2. Arada hanımlar. Önce yaptığım 2 taneyi saymıyorum. 3. Onunla beraber 8 tane trabzan yapacağız. Son 2 trabzanımızı yapmadan tekrar diğer kanadımızı yapacağız. Bakın 1, 2 kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincirimi çektim ve aynı yere tekrar batıyorum. Aynı şekilde hanımlar. Diğer zincirimi battığım trabzana tekrar batıyorum. Sık iğne ile 1 2 3 zincir. Modelimi çevirip tekrardan aynı şekilde 10 tane trabzan yapıyoruz. 3 4 5 6 7 8 9 ve de 10. Zincirimizle beraber 1 2 3 zincir ve arkadan şöyle dolayıp zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. 2 tane trabzanım kaldı. 2 trabzanımı örmeye devam ediyorum. Bu şekil modelimiz çok güzel hanımlar. Şöyle bakın. Çok güzel bir model. Ben bunun büyük parçasında daha önce çalıştım. Onun sizinle paylaşmak istiyorum hanımlar. Bakın modelimiz çok güzel. İki model üzerine yaptım dediğim gibi. Şöyle şuraya kadar bu modellerimiz bu şekil. Kenar trabzanı hariç 22-22 model, şu ikisiyle beraber 22 tane trabzan. Kenar trabzanımız dediğim gibi 12 artı 12 trabzanda şurası kenarların bu şekil eşit olması için, aynı model olması için yapın. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.